Gram altınla altın sertifikasını, altın s arasındaki korelasyonu nasıl değerlendiriyorsunuz? Gram altına göre altın sertifikası pahalı mı? Şimdi normalde altın sertifikası ile gram altın arasında bir %10 gibi bir fark olur. Çünkü altın almak kuyumcudan vesaire zordur. Onu güvenli saklaması bir şekilde olur. saklaması zordur. Alım-satım marjları yüksektir, makas yüksektir vesaire. Altın S1 sertifikasında öyle bir şey yok. Borsa İstanbul'da alıp satabiliyorsunuz sertifikayı. E çok likit, bir adet lotu, bir tanesi 0.01 gram. 50 gram topladığınız zaman gidip onu fiziken alabiliyorsunuz. Sonra her 10 gramda bir alabiliyorsunuz gibi bir takım avantajları var. Şimdi böyle olunca özellikle altının hızlı bir şekilde yukarı gittiği zamanlarda diğer altın enstrümanlarına çok fazla erişimi olmayan yatırımcılar ya da hızlı bir şekilde altın almak isteyenler altın sertifikasına daha fazla talep gösterdikleri için altının hızlı yukarı gittiği zamanlarda gram altınla altın S1 sertifikası arasındaki marş çok açılıyor. Altın S1 lehine. Terse döndüğünde de altın S1 hızlı bir şekilde altın gram altından daha negatif performans gösteriyor. Onun için aslında volatilitesi biraz daha yüksek bir enstrüman. Çünkü alınıp satılması çok daha kolay olduğu için ilk orada etkisini görüyor. Buradaki marj şu anda onların üzerine çıkması, 15'lerin üzerine çıkması o marjın yüksek olduğunu ve eğer gram altından %15 daha fazlaysa altın S1 sertifikası ben altın alacak olsam bankadan gidip gram altın almayı, altın S1 almayı tercih ederim. Ama altın S1 ile arasındaki fark %8-9 ise o zaman altın S1 alırım.